Herkese merhaba, hoş geldiniz. Aşramları ve aşramların rey enerjilerini çalışacağız. Önceki çalışmalarımızda, dersimizde e, hiyerarşiyi ve hiyerarşinin genel gezegen hiyerarşisi içindeki oturumlarından bahsettik ve bu oturum ve planı gerçekleştirme yedili aşramların e, hizmet alanları altında yapılıyor. Dolayısıyla aşramları bilmek, onların hizmet alanlarını bilmek, hizmet etmeye gayret eden öğrenciler, dünyanın iyileşmesi için gayret eden öğrenciler için çok önemli özellikle. Çünkü siz hangi aşramın, hangi re enerjinin, hangi üstadın neyi ne şekilde canlandırdığını bilmediğinizde ya da bunu fark etmediğinizde biraz daha e, yasalar ya da yaptığımız şeyleri tam gözleyemeyebiliyoruz ve hedefimiz biraz daha örtülü kalıyor. O yüzden böyle bir e, ders içeriğinde e, paylaşmak ve ortak bir anlayış oluşturmak istedim. Önce bir ses verelim. Ekranda gördüğünüz Nicholas Roerich'in bir resmi. E, Nicholas Roerich ve eşi Helena Roerich, e, Mahatmalarla yakın çalışan bir e, ekip. Blavatsky'den sonra Alice A. Bailey ve Helena Roerich e, o ekibin de bir parçası, Mahatmalarla çalışan ekibin bir parçası. E, araştırırsanız zaten çok kıymetli yerlere götürecektir sizi. Belgeselleri de var. E, çok büyük bir Orta Asya gezisi yapıyorlar. Rus asıllılar. Yani hayatlarında da birçok e, sınav, karşılaşma, başardığı şeyler de var. Bize ilham olmaya devam ediyorlar. Yani Nicholas Roerich'in bıraktığı resimler de öyle. E, çok derin anlamları var. Renk, kullandığı renkler, sembolizm, e, hiyerarşi ifade etmesi, Şambala'yı, lordları, guruları, saduları ya da çeşitli e, yani üzerine meditasyon yapılıp izlenim alacak olan bir şey. Çünkü e, Roerich bir alana bakıyordu. Yani Tibet'in alanlarına bakıyordu ve oradan ona yansıyanları da resmediyordu. Dolayısıyla e, her şeyi resmetmese de bu alanlara baktığımızda, resimlere baktığımızda oradan izlenim alabiliyoruz. Çünkü zaten bizim amacımız da bu gizemleri keşfetmek ve onların izine varabilmek. Evet. Şimdi başlayabiliriz.
Evet, şimdi birinci aşramla başlıyoruz. Ee, bir dünya planı var. Dünya planını elinde tutan varlık, şurada gördüğünüz Sanat Kumara denilen varlık. Ee, kumaralar e, ezoterik bir konu. E, gezegen hiyerarşimizin içinde de kumaralar var. E, bizim bildiğimiz günlerin kadimi olarak bildiğimiz, yani Ancient of the Days dediğimiz Sanat Kumara bizim e, gezegen Rabbimiz ve tek inisiyatörümüz şu an. Yani üçüncü seviyeden sonra inisiyasyonla ilgili olanlar bilir. E, kendisi inisiyatör. Tek, yani isimlerinden bir tanesi de tek inisiyatör. E, evet, e, şimdi birinci aşramı konuşacağız. Birinci aşramın rengi kırmızı değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Önce bir okuyalım bakalım e, bize neler söyleyecek. Ray One Ashram. E, bazı şeyleri tabii Türkçe, İngilizce, çünkü hızlı bir e, çeviri e, yaptım. Birinci aşram yeninin kurulabilmesi için eskinin ve yıpranmış koşulların yok edilmesinde ve eski uygarlığın sona erdirilmesinde etkilidir. E, birinci ışın irade ışını, yani bizim nedensellikle bağımızda, yani eğer bir öğrencinin hedefi varsa ve bir nedensellikle hareket ediyorsak bu birinci reyin e, irade, pardon, e, etki alanıdır diyelim. E, hedef, hedefi anlamak, irade e, ile ilgili olan şeyler. Tabi irade kelimesi de tam açıklamıyor ama hayatın içinde e, deneyimledikçe aşramları, ray enerjilerini daha iyi toparlamaya başlayacağız. Burada Dina dediği, Dina diye kısalttığı Disciple of New Age'nin kısaltması, bir iki ciltlik bir kitap. Master D K e, kendi disciple'larıyla, yani öğrencileriyle bir deneme aş e, grupları oluşturuyor. İşte ekonomi grubu oluşturuyor, telepati grubu oluşturuyor, eğitim grubu oluşturuyor. Onlarla yaptığı çalışmalar. Çok önemli bir kitap. E, o kitapta bazı kurallar var. O kuralları da e, çalışmaya açmak istiyorum. Dolayısıyla burada şunu göreceğiz. Eğer bir yerde yıkım ve bir yerde yeniye, yeni için yer açmak varsa burada birinci reyi anında görmemiz gerekiyor. Mesela e, bu mesela kendi ülkemize bakalım. E, işte Kurtuluş Savaşı verdik. Ne yaptık? Bir şey gitti ve yerine yenisi geldi. Dolayısıyla burada direkt birinci reyin etkisi var ve çok net. E, birinci reyin e, etkisi genelde öyle hissedilir. Yani çok nettir. Mesela işte Atatürk'ün dediği gibi size ölmeyi emrediyorum. Bitti.
Yani ölünmesi gerekiyor ya da hani burada sevgiyle kendimizi vatanımız için feda edeceğiz diye bir şey yok. Gereklilik var. Yapılması gereken şey var, bu kadar. Yani ateşe atla atla gibi. Dolayısıyla bakıldığında birinci rey kendini e, şimdi yavaş yavaş artık reylerin izlenimleri gelmeye başlıyor fark ettiğiniz gibi. Mesela askerlikte birinci rey çok önemli çünkü düzenler var, değil mi? Mesela işte bölükler var, taburlar var, bir şeyler bir, bir şeyler birbirinden ayrılmış ve bu ayrım, ayrımlar da bir şekilde sembolikleştirilmiş. Mesela işte yüzbaşı var, binbaşı var. Yüzbaşı ve binbaşı arasında bir ayrım var. Tabii yani birinci rey tek başına bu ayrımı oluşturmuyor. Yedinci rey ile birlikte çalışıyorlar. Çünkü bir ve yedi yani baş ve kök, yani bizim Muladhara ile yani kök çakramızla Sahasrara çakra arasında da bir bağlantı var. Aynı zamanda da bunlar hard line olarak da geçiyor. Yani bir üç beş yedi tarafında da var. Dolayısıyla bir ve yedi çok yakın çalışıyor. Eğer e, şimdi aşramları çalıştıkça artık siz kendi üzerinizde çalışan enerjileri de göreceksiniz. Çünkü bizim varlığı seviyelerimiz de e, aş, aşramlarla çalışıyor. R enerjileriyle çalışıyor. Dolayısıyla bire yedi bir varlık gördüğünüzde e, aslında çok güzel olurdu. Hani bir e, topluluk içinde hani arkadaşlar işte bakın bire yedi özellikler gösteriyor diye imkanım olsa da e, onu konuşsak. Çünkü şu an birazcık e, sadece hani bir sunum üzerinden ilerliyoruz ama o zamanların da geleceğini tahmin ediyorum açıkçası. Dolayısıyla bir şey yıkılıp yerine yenisi geliyorsa burada birinci rey enerjiler vardır. E, buna birçok şey dahil. Çünkü insanlığın ulaşması gereken bir şey var ve insanlık genelde bir şeyi tutmaya, bir şeyi e, değişmeye karşı direnç gösteriyor. Mesela işte, e, işte ne diyoruz mesela? İşte ultra ortodoks işte dini insanlar. O insanlar mesela değişmek istemiyorlar. Diyorlar ki işte ben e, bundan beş bin yıl önce işte bana şu şöyle bir şey söylendi. Ben o şekilde yaşayacağım. İşte hayvanın orasını yemeyeceğim. E, işte bunların her biri tabii ki sembolik anlamlar olsa da buradan bir e, bir tekrar bağlanma yöntemi yapıyorlar ve kültür de bu şekilde oluşuyor. Dolayısıyla tabii ki değişik sınavlarda e, geliyor. Dolayısıyla e, birinci R enerjiyi anlamak da böyle. Yani yıpranmış ve değişmesi gereken bir şey. Bunu birçok yere bulabiliyoruz. Mesela işte kentsel dönüşüm. E, birinci R'in o yıkım enerjileri. Tabii burada Shiva'ya da gidebilir konu ama e, burada yeniyle e, ve eski arasındaki bağlantı bizim için önemli. Dolayısıyla birinci Rey planı planın en e, direkt e, etkisiyle çok yakın olduğu için yeniyi de birazcık onun içinde anlayabiliyoruz. Ama tabii ki e, birinci Rey'in o devasa yıkıcı potansiyeli ya da yapıcı potansiyeli içinde de irade de aynı zamanda orada. Yedinci Rey'in de yapıcı ve e, bu dünya ile ilgili olan şeylerin enerjisi de var.
Ray One Ashram, birinci Ray Ashram kötülüğün yok edilmesiyle meşguldür. İşte bu E O H dediği e, ezoterik astroloji e, mu, ezoterik healing miydi? Tam hatırlamıyorum ama e, ona bir bakayım, net bir şekilde söyleyeyim bir saniye. Tamamdır. E, Externalization of Hierarchy, yani hiyerarşinin dışsallaştırılması kitabından bir bölüm. E, e gelince ezoterik geldi aklıma ama e, hiyerarşinin dışsallaştırılması. O da apayrı bir kitap bizim için tabii ki. Yani bu kitaplar böyle bir defa okudum bitti gibi değil de daha çok araştırma halinde gittiği için bize yolculuğumuz boyunca birlikte oluyor, bizle birlikte oluyor bu kitaplar. E, kötülüğün yok edilmesiyle meşguldür. Burada kötülük dediğimiz sol el, yani karanlık kardeşlik denilen şey. Şu anda bizim için birazcık e, konu e, ahlaki seviyede, yani kötülük denilen kavram işte e, göreceli olarak kendi referanslarımızla bir şeye kötü iyi diyoruz ama işte Hızır ve Musa'nın konuşması zaten bu referansları çatlatmak için var ama o yeterli bir anlayış değil okült öğrenciler için. Yani kötülük ne demek? Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü hizmet ettiğin şeyin de ne olduğunu keşfetmen gerekiyor bir süre sonra. E, kötülük e, kendi bencilce amaçları için ışığı manipüle eden, ışığın varlıklarını da manipüle eden, büyüyü ve psişik güçleri insanlığın karartılması, insanlığı korkuda e, tutmak için ve onu materyalist seviyede tutmak için, astral seviyede tutmak için, duygusal seviyede kendi bencilce alanın içinde tutmak ya da onu tekrar cazibe ve illüzyon mayanın içinde tutmak için yapılan bütün uğraşlar, genel olarak gezegende gördüğümüz şeyler, e, kötülüğün yok kötülükle alakalı şeyler. Tabii ki bu sadece gezegende olan bir şey değil, gezegenin üzerinde olan bir şey. Güneş sisteminin içinde de bu kötülükler var. Güneş sisteminin üzerinde de bu kötülükler var. Ama bunlar e, birinci Rey'in, birinci Rey savaşçılarla çok yakın çalışır. Yani savaşmak, e, ara ara işte podcastlerde, videolarda da bahsediyorum. E, yani işte nasıl savaşılıyor falan diye belki soruyor olabilirsiniz. Bu da ayrı bir konu tabii ki. Birinci Rey'in aşramının yöneticisi, yani burada gördüğümüz e, yedinci Rey Çohan'ı Master Morya zaten bu konuyla ilgileniyor. Özellikle savaşmalarla, e, yok etmelerle, korumalarla ilgileniyor. Ama bu e, ezoterik bir konu. Birinci Rey Aşram siyaset, hükümet dünyasında sentez ifadesi için çalışır. Evet, Master Morya zaten bütün ezoterik bilgilerin, e, ezoterizmin ve siyasetle de çok yakından ilgili. Çünkü plan var, dünya planı e, Sanat Kumara'nın elinde ve o direkt Şambala, yani bizim baş merkezimiz, irade, iradeyle alakalı merkez. Dolayısıyla dünya planını uygulayacak olan insanlar da işte dünya hükümetlerinin lideri, işte G yirmiler, G onlar, G dörtler, bu, bu insanlar, yani bu insanların ağzından çıkan sözler bir şeyleri değiştiriyor ya da bir şeyleri iyiye, tırnak içinde iyiye ve kötüye götürüyor.
O yüzden e, birinci Ray aşram çok yakın çalışıyor onlarla. Çünkü planın uygulanmasıyla ilgili, ilgililer. Hepsi tabii ki planın uygulanmasıyla ilgili de e, siyaset çok önemli bir konu. E, birinci R'ye yakınsanız bir şeyleri değiştirmek, yıkmak, yenisini almak. Tabii ki burada altıncı R'deki idealizmden bahsetmiyorum. Mesela e, işte mesela komünizmde hem birinci R var hem de e, idealizm var. Çünkü bir şeyi yıkıp yerine bir ideali koymak var. Yani yıkmak okey, tamam. Mesela işte faşizmde işte Hitler de yıktı mesela. Ama onun yerine koyduğu şey bir idealizm ya da daha iyi işte eşitlikçilik gibi bir şey değil de daha yıkım getirmekle ilgili olan şeyler. O anlamda e, bazı ortaklıkları var ama e, sonrasındaki şeyler, yani siyasetin nasıl uygulanacağı, e, savaşların olması ki dünya tarihimiz savaşlarla dolu. Dolayısıyla siyaset ve politika e, çok rahat bir şekilde savaşmaya meyilli olduğu için ya da anlaşmazlıkların sonucunda savaş çıktığı için e, politikayla da çok yakın çalışılıyor. E, dünya uluslarına, liderlerine, e, mesela alttaki madde de öyle. E, birinci aşramın görevi dünyadaki büyük ulusal liderlere ilham vermektir. Tabii bu ilhamlar nasıl veriliyor? Yani işte rüyalar, e, düşünce formlarının üretilmesi ya da e, birinci R aşramda çalışan varlıkların ürettiği içerikler gibi. Bu aşramları bizim çalışmamızın ve konuşmamızın nedeni, e, aşramlar e, bir düşünce merkezinin ya da bir e, planın içindeki yedili sistemdeki bir planın içindeki bir konunun yoğunlaştırılmış hali ve bunları e, mesela şöyle, mesela e, enegramlardan biliriz işte birinci ve dokuzuncunun arasında fark var. Yani biz tercihlerimizle yaptığımız şeylerle bir yere gruplanıyoruz. Bu gruplanmaları şimdi konuşuyoruz. Yani bir kişi sadece birinci reyde olmayabilir ama asıl ruhunun ya da monadının ağırlıklı olduğu kanal birinci reydir. Ya da asıl ağırlıklı olduğu kanal e, ikinci reydir ya da üçüncü reydir. E, burada bize fikir vermesi açısından söylüyorum ve nasıl hizmet etmeliyiz? Çünkü e, ancak insan nasıl hizmet edildiğini fark edildiğinde, yani mesela işte inisiye hizmet etmeli diyorlar. İnisiye nasıl hizmet etmeli? Çok büyük bir boşluk ve bilinmeyen bir konu. Yani ne yapacak inisiye? Gidecek işte mesela hayvan barınaklarına yemek mi verecek ya da e, ne bileyim işte balıklar öldürülmesin diye bir şey mi yapacak ya da plastik kullanılmasın mı diyecek ya da ne diyecek? İnisiye nasıl hizmet etmeli? İnisiyenin nasıl hizmet etmelisi büyük bir sorun çünkü inisiye olman gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Basamaklara çıkabilmemiz gerekiyor. Bunun için hizmet etmemiz gerekiyor. Ama doğru hizmeti de anlamazsak ilerleyemiyoruz, yavaşlıyoruz. E, çünkü amacımız bir şeyler yapmak ama bakıldığında ne yapacağımıza dair fikrimiz olmuyor. O yüzden aşramları çalışmak ya da R enerjilerini çalışmak bizim için önemli. Çünkü burada bize fikir verecek. Yani ben nasıl hizmet edebilirim, nasıl yardım edebilirim, realiteyi nasıl anlarım gibi.
E, mesela savaşlar dedik. E, şimdi belki bu biraz daha işin pratik kısmı olacak ama dünyada bir savaş olduğunda e, savaş üzerine meditasyon yapıp, tabii ki bir bu arada ışın mücevherleri meditasyon grubunda bunlar da yapılacak, yani savaş üzerine ve diğer konular üzerine meditasyonlar yapacağız. Tabii ki korunarak orada bazı karşılaşmalar olabilir. Şimdi mesela diyelim ki bir savaş alanı var, Orta Doğu'daki bir konu ya da Yemen'de olan bir konu. Siz oraya meditasyon yaptınız ve oraya artık oradan izlenimler size gelmeye başlıyor ve siz oradasınız. Savaş alanında e, bazı varlıklar, aynı sizin gibi oraya bağlanan varlıklar, bazıları e, çok yoğun miktarda insan, hayvan ölüyor, insanlar hayatını kaybediyor. Dolayısıyla bir geçiş var. Yani birileri bedenlerini bırakıyor. Dolayısıyla görevlilerin çoğu orada. Çünkü düşünsenize evinizdesiniz, bomba geliyor, öldüğünün farkında değilsin ve birden astrale itiliyorsun. Yani o beş dakika önce ölüydün ve bir korku hali kaldı bedende ve sen o duyguyla oradasın ve ne yapacağını bilmiyorsun. Etrafına bakınıyorsun, bilmiyorsun. Oradaki o panik halini yaşamasınlar diye yardımcılar orada. Dolayısıyla bir dikkat enerjisi orada. Yardımcıların, yardımcılara bağlı olan varlıkların dikkat enerjileri orada. Dolayısıyla siz de oradan, oradaki titreşimlerden, dalgalanmalardan izlenimler almaya başlıyorsunuz. Görüntüler gelmeye başlıyor size. Şimdi siz oraya mesela tırnak içinde yardımcı güçler olarak gidiyorsunuz. İşte, işte Kızılay gibi mesela örnek vereyim. İşte oraya yemek götüreceksiniz, bir şeyler yap. Bunların hepsi tabii ki sembolik anlamda. Kimseye bir yemek falan götürmüyoruz. Ama bazı eğer size görev geldiyse oradaki insanlara anlatabilirsiniz oradaki durumu. İşte şu an buradasın, şuradasın işte gibi ya da onlara bir şeyler anlatabilirsiniz. Neyse. Şimdi biz oradayız e, ve insanlara bir şeyler anlatıyoruz diyelim. E, bazı insanlar da orada ve oradaki kötülüğün yayılmasını istiyorlar. E, ve siz mesela insanlara yardım ederken o dalgalarla, o titreşimlerle çalışırken etrafınızı algılıyorsunuz. Bir yerde de birileri oturmuş, tırnak içinde söylüyorum, mantra söylüyor. Kötülüğün yayılması ve insanların hoşgörüsüzlüğüyle ilgili şeyler söylüyor sürekli. Sürekli nefret söylemleri söylüyor. İşte onlar şöyle böyle, şöyle yaratıyor, böyle yaratıyor. Şimdi çok net bir şekilde onun ürettiği şeyler başka kötülükleri besliyor. Ee, işte tam burada şimdi ne yapacaksın? İşte bunun gibi konular e, R bir aşramıyla çok yakından ilgili konular. Çünkü iradeyi ve planı bilmezseniz o an ne yapacağınızı da bilmezsiniz. Şimdi şunu diyebilirsiniz mesela. Ee, yani karma herhalde böyle, ben izleyeyim durumu. İşte oradan oraya bir şeyler yapsın. Sonuçta bir nedensellik var, görevliler var. İşte o var, bu var, iyilik güçleri var, kötülük güçleri var. Onlar bir şeyler yapar. Ben burada e, biraz pasif kalacağım. Sadece onun de, e, iyilikle ilgili o kötü bir şeyler söylüyorsa ben de iyi bir şeyler söyleyeceğim. Bu olabilir. Oradan uzaklaşabilirsiniz ya da olaya dahil olabilirsiniz.
Ee, bunlar çok gerçek konular. Çünkü bir kişi başka bir astralden, mentalden çıkalım şimdi, fiziksel hayata gelelim. Ben birisiyle ilgili kötü şeyler söylüyorum. Ee, dolayısıyla konuştuğum konular sevgisel, e, fedakarlık, iyilikle ilgili şeyler olmadığı için, yani astralin ilk seviyeleriyle ilgili olmadığı için daha düşük seviyelerde olacak. Kötülük, bencillik, e, çekememezlik, kıskançlık gibi duygular olacak. Dolayısıyla alt seviyede bu duygu olacak. Ve ben oradan sürekli yayın yapıyorum. İşte çok kötü. Onun, onun da görüntüsünü getiriyorum mesela. Diyelim ki iş yerinde bir olayla tartıştık. O görüntü de önümde mesela. Aklımdan da gitmiyor. Sürekli onu görüyorum. Şimdi önüme mental olarak görüntüyü koydum. Akaşa direkt zaten o görüntüyü aldı. Böyle yeşilimsi ya da farklı bir renkte böyle kabartmada oluşturdu o görüntüyü önüme. Ben de sürekli ona bir şeyler söylüyorum. İşte öyle yaptı, böyle yaptı. Kafamda sürekli o var. Sürekli o, o oluşturduğunuz şeyle içeriye doğru sürekli dalgalar boyunca şeyler gidiyor. Şimdi bu bir fiziksel seviyedeki kısmı, bir de bunun iç seviyede olan kısımları var. Yani bunun astraldeki etkileri var, mentaldeki etkileri var. İşte konu bu. Ama bunları da görebilmek ilk olarak tabii ki üretmemek gerekiyor. Ee, ama sen üretmedin, ben üretmedim. Dünyada sekiz milyar insan var ve çoğusu birbirini sevmiyor. Dolayısıyla bir şeyler oluşuyor. Dolayısıyla insanlar kötülüğe doğru gidiyor. O yüzden değerli arkadaşlar, birinci Rey Aşram e, savaş alanlarıyla, siyasetle, politikayla, e, içeriğin üretilmesiyle çok yakından alakalı. Ve siz eğer birinci reyin enerjileriyle hizalanıyorsanız, şimdi bu ne demek? Bir süre sonra fark edeceksiniz sen hangi reyin altında çalışıyorsun ağırlıklı olarak. Ama reyler çok uzun bir konu. Bunlarla ilgili daha videolar yapacağım. Meditasyonlar da yapacağız zaten üzerine reylerle ilgili. Çünkü anlamamız gerekiyor rey enerjisinin ne olduğunu, nasıl, nasıl e, idare olunduğunu. İlk ışın üstadı Morya'nın yönetimi altında çalışan öğrenciler ve inisiyeler doğru insan ilişkileri alanında ve yeni bir sezgisel bilinç ve sonuç olarak uluslar ailesinin bir arada duracağı değişen siyasi bilinç yaratacak olan çaba sentezinin üretiminde çalışırlar. Evet. Çok önemli bir şey söyledi. Yani insanları birleştirecek, kardeşliğe götür <clears throat> pardon, kardeşliğe götürecek bir sezginin içinde çalışmak. Üstadlar ve öğrencileri düşünce formları aracılığıyla çok hızlı çalışırlar. Yani üstadın ürettiği bir düşünce formu hemen dağılır. Hissedersiniz o düşünce formunu, görüntü gelir. Ee, içinize bir his gelir. Bir haber okumak istersiniz. Orta Doğu'da bir şeye bakmak istersiniz. Ya da bir liderin, yani inisiyenin hizmet alanı dünya.
Dünyadaki insanlar, insanlığın siyaset, politika, eğitim, sağlık, bunun gibi konular. Yani bu bizi politik olarak, siyasi olarak bir yere koymuyor. Tam tersi, siz ilişkileri gözleyip, ya burada bir problem var. Ee, bu adamlar savaş çıkartıyor. Bu adamlar barış çıkartıyor deyip olayı gözlemeniz lazım. Çünkü sizinle birlikte gözleyen başkaları da var. Onları sonra zaten fark etmeye başlıyorsunuz. Çünkü fiziksel olan bir şeyin sonucuyla oluşuyor. Yani ben fizikselde bir şey yaratıyorum da fizikselde oluşuyor değil. Başka bir yerden buraya geliyor. Buradan başka bir yere gidiyor. Dolayısıyla burada sonuçlar gözüküyor. Kaba seviyede sonuçlar gözüküyor. Ama buraya gelmeden önce, yani dalga buraya ulaşmadan önce içeride olan oluyor zaten. Ee, işte as, belki de asıl demek daha doğru. Ee, hizmet o alanlarda olan hizmetler. Evet, bireyin özgürlüğü, doğru uluslararası etkileşim, temiz siyasi rejim. Bireyin özgürlüğü birinci reyin çok yakından ilgilendiği bir konu. Yani e, özgür olmak, özgürce ifade. Zaten özgürlük dediğiniz zaman birçok şeyi kapsıyor. Çünkü biliyoruz ki insanlığın özgür olmasını isteyenler var, istemeyenler var. Hemen her konuda karanlık ve aydınlık ayrımını yapabilmemiz lazım. Yani sol el ve sağ el. Sol elin özelliklerini görebiliyor, sağ elin özelliklerini hemen. Yani özgürlük var mı yok mu? Hemen iki yasasıyla bir şeyleri kesip biçip anlamamız lazım. Yani bir akışı anlayabilmek için. Doğru uluslararası etkileşim, doğru iletişim kurmak. Zaten insanlar arasındaki iletişim, uluslararasındaki iletişim, bunlar da tabii karma ve varlıklarla alakalı. Yani şöyle düşün mesela, bir plan var. Bu plan bu dünya üzerinde uygulanması gerekiyor ve kim uyguluyor bunu? Ee, şu anda işte hükümetlerimiz, e, cumhuriyetler, e, parlamenter sistem, demokrasi, krallıklar, oligarşiler ve bu planın böyle farklı farklı ile etkileşimleri var. Yani öğrenci uzaktan oturup yani Rusya ne yapıyor, A B D ne yapıyor, Latinler ne yapıyor, işte ne bileyim adalar ne, ne durumda, işte Türkiye, onun etrafındaki ilişkiler ne oluyor, nasıl gidiyor diye görmesi ve bunu izlemesi gerekiyor. İzleme yöntemleri size kalmış ama e, genel olarak öyle. Evet, ilerleyelim birinci reye. Burada e, bir sonraki yani meditasyon çalışmalarımızda Master in the Heart meditasyonu yapacağız. Yani kalpteki e, üstad meditasyonu. O biraz daha bizi yakınlaştıracak. E, ne kadar fazla onlara temiz, net düşünce formları üretebilirsek o kadar fazla onların işlerini destekleyebiliriz. Bu seviyede bile, yani astrali görmesek de, mentalle çalışmasak da, düşünce formu üretmesek de, üretilen düşünce formlarını algılamasak da hiç önemli değil.
Sadece bu çabaya bir etki vermek ve büyük niyazı okumak bile etkili olacaktır. Evet, birinci aşramın plandaki görevi devam ediyor. Ray One Ashram görevi genel halkı daha gerçek değerler konusunda eğitmek olan Ray two Ashram ile yakın ile birlikte çalışırlar. Evet. Birinci Ray ve ikinci Ray. Burada value dediği değerler, yani insani değerler, altına düşmeyeceğimiz değerler. Şu an mesela bir soru soralım. Şu an mesela dünya dünya insanlığını, inisiyenin hizmet alanı dünya insanlığı. Şimdi dünya insanlığına mesela bakalım. E, dünya insanlığı şu an hangi standartlar, sta, pardon standartları geri alıyorum, o başka bir renk, e, değerlerde. Mesela e, Afrika'dan örnek verelim. Tabii Afrika'nın karması özel bir karma. Orada doğanlar çok özel karmaları temizliyorlar. Zaten ten renklerinden de zaten bize hemen şey veriyor. Çünkü kül renginden başlıyorlar kızıla, siyaha ve farklı renklere var. Zaten bu ten renklerinin oluştuğu kök ırklar da ayrı bir çalışma konusu. Çünkü Lemurya'daki ırkları bize söyleyenler, oradaki hayatlarını hatırlayanlar da zaten ırkların ten renklerini hatırlayacaklardır. O yüzden mesela bize de öyle bir hatırlatıcı oluyor ten renkleri konusu. Mesela hayvanları şu anda hani insanların standartlarına bakalım. Hayvanları tıraş edip e, genel evlerde zevk için başka insanlara satıyorlar. Şimdi bu bir insani değer mi? Bir insan varlığının taşıması gereken değer bu mu? Ee, insanlar şu an birçok insanın önünde birbirlerini dövüyorlar. Ee, insanlar bir şey için kavga ediyorlar. Ee, biz bu kavgayı ve dövüşmeyi nerede görüyoruz? Ee, hepimiz işte hayvan belgeselleri izlediğimizde ortada bir tane e, yemek yenilecek bir hayvan var ve diğerleri geliyor onu yemeye ve kavga ediyorlar. Yani bu insan realitesiyle alakası olmayan bir seviye. Şimdi bu böyle bir şey tespit ettik. Mesela dedik ki e, Afrika'da e, insanlar, daha şeye gelmedik tabii, yani kız çocuklarına yapılanlar, kadınlara yapılanlar, e, eğitim konusuna daha gelmedik bile. Çok daha şu an temel seviyedeyiz. Yani insanların birbirini dövdüğü, öldürdüğü, e, hayvanları manipüle edip hayvan krallığını, yani bize güvenen bir alt krallığı bir zevk objesi olarak e, satmak değerindeyiz şu an. Bunu bunu yapıyoruz. Biz bu seviyede bir bağlantıda. Şimdi bu insanın astralinin ve mentalinin e, konumunu düşünebiliyor muyuz? Ve bu, bu bir dünya insanı varlığı ve bir karma temizliyor bu. Yani böyle bir karmayı almış, böyle bir aurayı almış, böyle R enerjilerini almış, dünyaya doğmuş ve böyle bir olay içinde.
Ve dünyadaki e, karma lordları da bu varlık kendini temizleyebilsin diye ona böyle bir mekan açıyor. Şimdi böyle bir mekan oluşturmak zaten apayrı bir konu. O kişinin oluşturduğu karmayı temizlemesi için de ona imkan vermek de apayrı bir merhamet seviyesi ve sabır seviyesi. Şimdi inisiye olarak, öğrenciler olarak ya da inisiye adayları olarak ne yapmamız gerekiyor böyle bir durumda? Dövemeyiz, hakaret edemeyiz ya da bir şey yapamayız. İşte başlıyor hizmet alanları. Dışsal olarak bir şey yapabiliriz. Bir de bunun arkasındaki daha derin nedenselliğe gidebiliriz. Ne oldu da? Çünkü o adam bir bireysel bir örnek. Yani onu ortadan kaldırırım ben. A'yı, B'yi, C'yi ortadan kaldırdım. Gittim adamı hapishaneye attım. Bir şeyler yaptım. E, B gelip yerine yenilenelim. Çünkü orada bir model var. Orada bir nedensellik var. O, ne, o nedenselliğin kökü derinlerde. İşte bizim hizmet alanlarımızdan birisi arkadaşlar. Ve o kökü burada görünen bir şeyin, bayağılığın, düşüklüğün, başka şeylerin kökünü bulup, çünkü o kök sol ele bağlı. Sol eldeki o kökü bulduğunuzda işte o zaman başlıyor işler e, aktif olarak okült ve ezoterik bir şekilde çalışmaya. O zaman sizin o şekilde çalışmaya niyet ettiğinizi ve çalıştığınızı gören üstadlar, çünkü siz mesela bunun bu direkt ikinci R ile alakalı olan bir konu değil, birinci R ile alakalı olan bir konu olduğu için o konuda sen düşünce formları almaya başlıyorsun. Düşünce formları aldıkça ve o düşünce formlarını yaptı. Bu düşünce formu senin içine his olarak giriyor. Mesela Afrika'ya bakıyorsun, diyorsun ki ya burada böyle bir problem var. Ben bunun üzerine meditasyon yapacağım, çalışacağım. Ama sana o gelen o his, o düşünce formu birinci R tarafından geliyor. Siz bunu yaptıkça ve yaptıkça R enerjiler daha fazla incelenmeye başlıyor. Birinci R aşramı konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.